Yengeç burcu kadınına ve Yengeç burcu erkeğe tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma. Kadınların yorumu bittikten sonra kartlarımı tekrar karıştıracağım ve erkeklere geçeceğim. Erkeklerin sunumunu gerçekleştireceğim. Sevgili Yengeç burcu kadını ve Yengeç burcu erkeği, bu hafta aşk hayatınız, kariyer yaşantınız ve akrabalarınızla, ailenizle olan ilişkileriniz nasıl gidecek, aranızdaki durumlar nasıl olacak hususunda kartlara sorular soracağım ve yanıtlarını isteyeceğim. Şimdiki zaman, geçmiş zaman olarak nitelendirdiğim zaman aralıklarındaki üç kartımı seçeceğim ve bunlara yansıyan ve şu anda kanalımı izlemek üzere Ekim ayının ilk haftasında neler olacak beklentilerimizle e, bilinmez zaman Ekim ayının üçüncü haftası içinde üç kart seçeceğim. Ve bu üç kart aşk hayatınız, meslek yaşantınız, finansınızla ilgili gelişmeler ve akraba ilişkilerinizle ilgili olacak. Yengeç burcu kadınıyla başlamak istiyorum. Yengeç burcu kadını Ekim ayının ilk haftası için kartlarımı karıştırdım. Yengeç burcu kadını Ekim ayının ilk haftası için kartlarımı kestim. Ve şu ana kadar yaşadığınız duygusal yoğunluklar, finansınız, kariyer yaşantınız ve akraba aile ilişkilerinizle ilgili üç kartımı seçtim. Şimdi e, bilinmez zaman Ekim ayının ilk haftasında Yengeç burcu kadını aşk hayatında neler yaşayacak? Meslek yaşantısındaki beklentileri olacak mı? Nasıl gidecek? Dikkat etmesi gereken durumlar ve akraba aile ilişkileri. Evet, sevgili Yengeç burcu kadını. Hayatınızdaki bir beyefendi o kadar sizi ruhani anlamda yükseltiyor. O kadar çok böyle inancınızı, hayatınızı, aşkınızı, dünyayı, evreni sevdiren kutsal bir enerji var ki bu adam aslında sizin e, inançlarınızla, e, ruhani anlamdaki o yükselişlerinizle birlikte doğru orantıda giden bir adam. Bu adamın varlığı aslında sizi geleneklere, göreneklere daha bağlantılı yapmış. Bu adamın varlığı, tanımanız, hayatınızda olsun ya da olmasın bir adamdan bahsediliyor. Bu adamın sizin hayatınızdaki girişi ve bundan sonraki yaşantınızdaki aşka bakış açınız, ilahi aşka bakış açınız, insanlara yargılamanızın tamamıyla değiştirdiği bir e, beyefendiden bahsediliyor ve bu beyefendiyle tanışmak, birlikte olmak, onunla, onun düşüncelerine çok saygılı olduğunuz, onun e, varlığı ve onun bilgisiyle birlikte hayatınızı daha da güzelleştirdiğiniz bir zamandan geçtiğinizin haberini veriyor kartlar. Şöyle ki, aşkınızdaki ustalaşmalardan bahsediliyor. Aşkı daha derin duygularla, daha olgun duygularla, daha anne duygularıyla, daha sahiplenme duygularıyla, daha titiz davrandığınız bir sürece geçiş yapan Yengeç Burcu kadınının aşk hayatından bahsediliyor. Sevgili e, Yengeç Burcu kadını, Ekim ayının ilk haftasında olgun duygular ve kendini tamamlamış hislerden bahsediliyor. Bu beyefendi size bir iş kapısı ya da maddi olarak bir desteğin size sağlanması hususunda size yardım etmiş ve siz de bu başarıyı bu hafta bunu, bu beyefendiyle birlikte kutlayacaksınız. Ya bir yemek yiyeceksiniz ya bir toplantı yapacaksınız ama aynı ortamda yeniden var olacaksınız bu insanla. Meslek yaşantınızda eğitim aldığınız e, ve bilgi sahibi olduğunuz ve eğitim aldığınız, okudunuz, öğrendiniz, şu an çalışıyorsunuz veya çalışmak üzere birileriyle görüşme yaptığınız bir dönemden geçtiğinizin haberini veriyor kartlar. Başarıyı sağlamak için uzlaş, uzlaşmacı olan bir yengeç burcu kadını var. Herkesle barışık bir yengeç burcu kadını var. Aradaki e, stresi yüksek olan insanlar, e, depresif olan insanlar, psikolojisi bozuk olan insanlarla bile uzlaşmaya, anlaşmaya varabilen bir yengeç burcu kadının meslek ve finansınla ilgili e, karakterist özelliğinden bahsediliyor. Bu hafta e, biraz işler değişiyor. Çünkü bu hafta e, biraz dejenere olan insanların size karşı tutumları, size karşı değişik davranmaları, siz, hani böyle bir dışlanmak, istenmemek, e, dedikodu mahiyetinde size tavır takınan insanlarla yüz yüze gelmek, karşılaşmak e, ve rakiplerinizle aslında çok büyük bir mücadeleniz var. Sizin istediğiniz bir yerle ilgili emlak olabilir, arsa olabilir, e, araç olabilir, Bir dükkan ya da daire olabilir. Bununla ilgili bir görüşmeleriniz olmuş, anlaşmalarınız olmuş. Tamam biz kiralayacağız demişsiniz. Ee, bir e, ön çalışma yapılmış. Ama bu hafta sanki bu emlakçıyla ilgili bir sıkıntıyla karşı karşıya kalacaksınız. Ee, sizden daha yüksek meblağ veren ya da daha farklı bir müşteriye sunulan, işte size verilmiş olan sözlerden vazgeçen ve bunlarla ilgili tartışma yapılan, meslek sektöründeki bazı çalışma arkadaşlarınızın yerine getirdiği, yerine getirmesi gerektiği sorumluluklarını yerine getirmedikleri için yapılan bir tartışma, yeteri kadar araştırılmamış ve üzerine yoğunlaşmamış bir durumun gündemde oluşu ve sizin de buna karşı göstermiş olduğunuz tepki, insanların da bu hataya karşı verecek olan tepkileriyle karşı karşıya kalıyormuşsunuz meslek yaşantınızda. Ailenizle ilgili zorlu süreçlerin sonlandığı bir zaman diliminden geçiş yap, yapan sevgili Yengeç Burcu kadını var. Evet, aileniz için özveride bulunmuş, hayatınızın bir bölümünü aileniz için feda etmiş ve bunlarla ilgili durumda yeteri çabayı göstermiş ve bunlarla ilgili e, aile bireylerinizle ilgili elinizden geleni yapmak ve sorumluluğunuzu, onların hizmetini yapabilmek üzere e, gerekli özveriyi takınmışsınız. Ama artık sanki böyle hani şu süreçte, şu zamanda, geçmiş zaman Eylül'den gelen bir durum Ekim ayına yansıyor ve Eylül'de diyorsunuz ki siz çok yoruldum. Ev yaşantım, dağınıklık, yemek, bulaşık, ütü vesaire, aile içerisindeki çalışmalar, dış ortamdaki çalışmalar yeteri kadar bedenimi ve ruhumu yordu diyen bir Yengeç Burcu kadını var ve Yengeç Burcu kadını der ki aile ve akrabalarla ilgili Ekim ayının ilk haftasında özellikle bakar mısınız şuraya? Şuradaki yorgunluktan bakın. Artık diyorsunuz ki aile içerisinde ve akraba genelinde o kadar yorgun bir enerjiye düştüm ki bu hafta mümkünse benimle muhatap olmayın. Artık e, ben bireyselliğimle görüş konuşmak istiyorum. Ben bireysel bir kadınım. E, ve bu anlamda sizinle ilgili yapabileceğim hiçbir şey yok, olamaz. Artık sorumluluk almak istemiyorum. Artık bir şeylerle uğraşmak istemiyorum. Artık bir toparlanmak istiyorum. Bir sağlığıma kavuşmak istiyorum diyorsunuz. Çünkü meslek yaşantınızdaki ya da kariyer çizginizdeki olumsuz enerjiler aile tarafında, aile ve akraba genelinde uğraşma enerjisine dönüştüremiyor maalesef sizi. Hani bir taraftan hayatın zor şartları, bir taraftan e, aşkınız, pembe panjurlu eviniz, beyaz atlı prensiniz. Bir taraftan da aileler, akrabalar. Bu yüzden hani diyorsunuz ki aman akrabalar, aileler her zaman var. Ben e, şu bir şeyime, işime konsantre olayım. Bu insanlar neden bu kadar çıkıyorlar? Bu neden bu kadar çok yükseliyorlar? Niçin bu kadar problem var diyerek hani sanki onların üzerine üzerine gidip aile ve akrabalardan uzak bir seyir yaşıyor. Yani artık istemiyormuş. Sanki akrabalı aileyle yaşamak istememek, aileden uzak kalmak, anne ve babadan ayrı bir yaşantı, anne ve babanın ihtiyaçlarına, yani onlar sizi yanında görmek istiyorlar. E, işte hep birlikte e, bir iş yapalım ya da bir tedaviye gidelim vesaire. Bunlara kapalısınız. Yani kapalı görüyorum sizi. Umarım hani aile ve akraba baş tacı. Umarım böyle bir şey yapmazsınız ama siz ruhen ve psikolojik olarak üzerinizde belki baskıcı bir güç vardır. Anne ve babanın e, ters düştüğünüz bir nokta. Bu yüzden hani o nokta, ters düştüğünüz noktaları belki de yaşamamak için uzak durduğunuz bir haftaya geçiş yapmış sevgili Yengeç Burcu kadını. Yorumumu ve sunumu beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni isterim. Çok teşekkür ederim. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone de olursanız hemen şurada aşağıda çok çok memnun olurum. Şimdi gelelim sevgili Yengeç Burcu erkeğine. Bakalım Yengeç Burcu erkeği nasıl bir haftaya geçiş yapıyor? Kartlarımı Yengeç Burcu erkeği için karıştırdım. Yengeç Burcu erkeği Ekim ayının ilk haftası için yakın geçmiş zaman aşk hayatı, kariyer yaşantısı ve akraba ilişkileri. Peki bizim bu şu an videoda olmamızı merak ettiren ve e, haber almak istediğimiz Ekim ayının ilk haftasında Yengeç Burcu erkeğinin aşk hayatı nasıl olacak? Meslek ve kariyer yaşantısı nasıl olacak? Akraba ilişkileri nasıl seyredecek? Ailedeki durumlar ne alemde? Kartlarımı şöyle toparlıyorum ve hemen başlıyorum. Sevgili Yengeç Burcu erkeği. O kadar çok kendinize has bir adamsınız ki biraz da metropolleşmiş bir Yengeç Burcu erkeğinden bahsedebilirim. Sanatsal etkinlikler, konserler, müzeler, yeni çıkmış teknolojik bir alete duyarlılığınız, saçınız, kıyafetiniz, makyajınız o kadar önemli ki sizin için. Bu sizin e, bireyselliğiniz aşkın, aşkın da ötesinde. Yani kendinize aşık, kendine aşık bir Yengeç Burcu erkeği var. Şu zamana kadar da hep öyle olmuş.
Asla hayatından ödün vermeyen, asla kendi e, fiziksel görünümünden taviz vermeyen bir yengeç burcu erkeği. Yengeç burcu erkeği e, şu zamana kadar yaşadığı aşkınız, ilişkiniz, sevgiliniz var ise sizinle birlikte sanatsal etkinliklerde e, ve e, bireysel hobi alanlarında size eşlik ettiyse çok mutlu bir birliktelik. Ama size eşlik edemediyse maalesef ki siz tabii ki hayatta kendinize daha önem gösterdiğiniz için şu an e, ilişki olmasa da olur diyen bir yengeç burcu erkeği var ki yengeç burcu erkeği yeni bir aşk için, ilişkinizde temiz bir sayfayı açmak için Ekim ayının ilk haftasını sanki beklercesine harekete geçiyorsunuz. Bir ilişkiden kopmuş, ayrılmış, hani biraz önce dedim ya, bireyselliğiniz ön planda, işte kendinize özgüveniniz ve kendi hayatınızda yalnız yaşantınızı artık böyle hani biraz daha hayatımda birisi olsun, gerçekten birlikte bu hayatı paylaşalım diyerek daha farklı düşüncelerle Ekim ayının ilk haftasına geçiş yapmışsınız. Geçmiş yaşantınızda ya da yakın geçmişteki olumlu süreçleri, olumsuz süreçleri bir kenara bırakmış ve artık daha e, aydınlık zamanlara, aydınlık bir ilişkiye, daha e, sorunsuz bir ilişkiye adım atmışsınız sevgili Yengeç Burcu erkekleri. Meslek yaşantınızda gerçekten mücadele etmek ve mücadele etmeden kazanamamak psikolojisini taşıyan bir Yengeç Burcu erkeği var. O kadar çok insanlarla mücadele etmek, kendinizle mücadele etmek, başarı sağlamak için e, sürekli çalışmak, hayatı sürekli yakaladığınız yerden devam ettirebilmek için çok mücadele ettiniz ve finansınızı değerlendirmek hususunda da hayatınızı e, hep koşuşturma içerisinde geçirdiğiniz bir süreç. Şöyle ki, bir mühendislik şirketinin yanından çıkıyor, vergi dairesine gidiyorsunuz, vergi dairesinden çıkıyorsunuz, devlet bünyesindeki herhangi bir kuruluşa gidiyorsunuz, oradan çıkıyorsunuz, meslek yaşantısına geçiyorsunuz vesaire. Bunlarla ilgili olan o kaoslu döneminiz, aydınlanması gereken ve mücadele ettiğiniz yer neresiyse artık onlarla bir anlaşmaya varıyorsunuz. Onlarla uzlaşıyorsunuz. Bu meslek yaşantınızda sizi zora sokan süreç neyse, bu kadar hani sizi telaşlandıran, bu kadar sizin e, yoran ve mücadele etmenizi sağlayan durum neyse meslek yaşantınızda, bununla ilgili artık eğitiminizi mi almak üzere, işte işten çıkıyordunuz, bir bilgisayar kursuna gidiyordunuz, kendinizi geliştirmek için bir İngilizce programına gidiyordunuz vesaire ve bundan isyan ediyordunuz. Artık yeter, hayatım hep öğrenmekle mi geçecek diye böyle bir isyan da bayrağını çektiyseniz, onlar bu hafta biraz daha böyle akışına bırakılmış. Evet, bu sizin gerçek hayatınız ve olması gerekenler, olmaması gerekenler hususunda ikiye ayrılan düşüncelerinizi bir anda toparlamış ve her şeyle uzlaşmış, barışmış, hayatınızdaki bütün eksi enerjileri ya da artı enerjileri hayatınıza kabul etmiş ve bu kabul edilen süreçte panik yok, fevri davranmak yok, sakin olacağım ve her şeyi zamanında yaparak e, işimi halledeceğim diye böyle kendi kendinize kararlar aldığınız, olursa olur, olmazsa olmaz, hiç e, kendimi kasmayacağım, sıkmayacağım, sinirlenmeyeceğim diye kendi kendine vermiş olduğunuz bir e, enerji var ve bu enerjiyi de bu hafta kullanıyorsunuz. Aileniz, akrabalarınız size tutulmalar yaşamış. Aileniz, akrabalarınız o kadar çok böyle hayatınızda renkli karakteriniz ve kişiliğiniz ve e, tutumlarınız ve hayata bakış açınızla, kendinizi eğitmenizle, bilginizle o kadar çok böyle sevilen bir karaktersiniz ki bunlarla ilgili olan kısımda onlar sürekli sizinle e, aile bağlarını sıkı tutmaya çalışmış ve e, hasat mevsimi denilen bölümün sonuna gelinmiş ve siz buradan bir meblağ para, bir bütçe alıyorsunuz ve bu bütçeden sonra tekrardan yeniden kazanmak, yeniden mücadele etmek, yeniden akrabalarınızla masaya oturmak, sohbet etmek, toplantı yapmak, karar almak, bu karar üzerine yapılacak işler için girişimci ruhunuzun ön planda olduğu bir haftaya giriş yapmış sevgili Yengeç Burcu erkekleri. Akrabalarınızda meslek sektörü dağılmış, çalışmayan ya da iflas etmek üzere olan veya icra yoluyla bir e, anlaşmazlık durumları varsa bunu halletmek için devreye girdiğiniz bir zaman nasıl toparlarız, nasıl e, üzerinden gelebiliriz, nasıl halledebiliriz? Yine o sakin duracağım, kendime söz verdim, sinirlenmeyeceğim diyen o Yengeç Burcu erkeğini akrabalarınız yüzünden yine böyle çöpe atıp yine böyle bir koşuşturma, hadi gelin toparlayalım, hadi gelin bir şeyler yapalım. Yani böyle içi içine sığmayan, yeri yerinde durmayan bir Yengeç Burcu erkeği var. Şimdi ne yaparsın?
Siz bir iş ortaklığı mı yapıyorsunuz bu hafta? O iş ortaklığı yaptığınız yerin e, hani böyle kirasını, faturalarını ödeyerek ortak olduğunuz bir mekandan bahsediliyor. Onunla ilgili bir durum var. Hisse sahibi olmak istediğiniz yerle ilgili çalışmalarınız başlıyor bu hafta. Araştırma yapmak. Hani böyle parsel yerleri, gözden kaçırmış olan yerleri daha ucuza kapatmak eylemleri, bunlarla ilgili bir mücadele. E, düşeş olan bir yer, bir arsa, duydunuz ki yol köprü geçecek, o tarla ve araziyi e, sahiplerinden satın almak, teklif vermek. Biraz açık göz yengeç burcu erkekleri. Hani böyle şey de var. Hani adam artık böyle diyor ki ya paraya ihtiyacım var, zararına satıyorum. Yani böyle bankadan ya da işte bir durumdan dolayı icraya uğramış yerler falan, onlarla ilgili bir durumun üzerine gidiyorlar. Özellikle akrabalarınızın böyle hani satmak istediği hisseler. Aynı ilk önce diyorlar hani akrabalar arasında halledelim, paraya ihtiyacımız var, ben hissemi sana satayım falan. Öyle bir muhabbetiniz var bu hafta. Böyle çıktı. Sevgili Yengeç Burcu erkeklerin de yorumu bu şekildeydi. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni isterim. Çok teşekkür ederim. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız çok çok mutlu olurum. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz de bir beğeni isterim. Hemen şu alt köşede bir beğeni var. Koç Burcu şu an yayında. Sabriye Hanım. İyi haftalar diliyorum. Ee, Emine, senin için bir kart seçeceğim. Yakın zamanda ne olacak? Dur, kartlarım karıştı. Bir soru geldi. Onu da yanıtlayayım. Hadi senin için. Yakın zamanda ne olacak? Emine.
Emine, senin mücadele etmen gerekiyor. Bir şey kafana takmışsın ve o taktığın konu neyse o konunun üzerine doğru gittiğin sürece onunla ilgili mücadelelerin devam ediyor. Ve bu mücadeleler hususunda sen ne kadar istersen o sana daha fazlasını isteyecek. Sanki hani böyle e, bir aşk için mücadele ediyorsun ve sürekli o mücadelenin içindesin. Bir meslek için mücadele ediyorsun ve onun için hep mücadele içerisindesin. Burada bir mücadele kartı çıktı. Burada bir sinir çıktı. Burada bir e, güçlü olmak için mücadele verdiğin bir durum var. Ve insanları korkutuyorsun. Çok fazla ani çıkışlar, yükselişler yapma bence. Bir şeyler yolunda gitmezse e, sevdiğin insanların kalbini kırma. Bu kadar. İyi haftalar diliyorum. E, Ekim ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.